Felsefi bir çerçeveden de bakıyorum. Şimdi felsefede, tabi bu stoacılık felsefesinde ki bir stoacı olarak direkt e, e, evet evet felsefi bir zemine geliyor.
Yunan'a kadar gittik.
Hep senin sahanda oynuyoruz.
Yapay zekayla, yapay zekayla günümüze geliriz birazdan.
Biraz bizim tarafa çekeyim. Evet, evet, evet. Şimdi felsefi açıdan bakacak olursak insan hangi tarihte doğacağını seçmiyor. Hangi ülkede doğacağını seçmiyor. Hangi ailenin çocuğu doğacağını seçmiyor. Cinsiyetini de seçmiyor. Hangi cinsiyetle dünyaya geleceğini temelde baktığın zaman. Bunlar bizim butonlardan seçtiğimiz şeyler değil. Ne denk gelirse bir yerden başlıyoruz ve ondan sonra seçimlerimizle geri kalanını inşa ediyoruz. Hatta sıfır dokuz yaş arasında çoğu kez seçim de yapamıyoruz. Anne babamızın seçimleri bizim çerçevemizi belirliyor.
Hı hı.
Sonra da biraz daha seçim alanımız genişleyerek gidiyor. Burada peki bir insan kendi hayatını nasıl şekillendirecek? O zaman her şeyi dışarıdan başkaları tarafından belirlenmişse ben başarılı, başarısız, mutsuz olmam, olmamam bunlar benim seçimime bağlı değil gibi gözüküyor. Burada güzel bir ayrım yapıyorlar. O da şu. Bir gemi doğuya gider, bir gemi batıya. Esen aynı rüzgar ile. Gemilerin nereye gideceğini belirleyen rüzgar değil yelkendir. Demek ki dışarıdaki olan olayları biz belirleyemeyiz ama onların karşısındaki tutumumuzu biz seçebiliriz. İşte mücadele etmeyi de seçebiliriz, pes etmeyi de seçebiliriz. Yorganı başımıza çekmeyi de, oyun dışına kaçmayı da seçebiliriz. Gidip e, gücümüz yettiğince yüzleşmeyi, meydana çıkmayı, meydan okumayı da seçebiliriz. Aslında e, bu temel tutum bir mücadele gücü inşa ediyor. Yani bir insanın mücadele kapasitesini inşa eden şeyler neler? Bunu konuşalım istersen. Yani ben birincisinin bu en temelde evin çatısı gibi bu temel hayat karşısındaki tutum olduğunu inanıyorum.
Hı hı.
Hayat karşısındaki dünya görüşümüz, hayat mücadele konusundaki temel tavrımız, tutumumuz.
Hı hı.
Üç tane yol var diyelim. Bir rağmenci gibi veya mücadele gücü yüksek insanlar gibi azimli mücadeleci yolu seçmek. Kahraman gibi gücü yettiğince mücadele etmek. Öbürü kurban gibi sinmek, yorganı başının altına çekmek, kaderine, hayata birilerine suçlayıp söylenip sızlanmak. Kurban psikolojisi. Bir ikinci de böyle ölü taklidi yapanlar var. Aynen aynen, aynen aynen. Hani hiç kıpırdamazsam dünyada hiçbir şey olmaz diyenler böyle, tamam mı? Yani ne mücadele ediyor ne söyleniyor. Hiç böyle ölü taklidi yapanlar var.
Hı hı. Fark edilmemek için.
He, üçüncü bir grup aynen aynen. Yani toplantılarda sürekli aynen aynen diyen grup gibi. Ee, bu senin bu konuda fikirlerin ne? Yani hayata karşı tutum bir insanın mücadele gücünü inşa eden şeylerden biri. Başka neler insanın mücadele gücünü inşa eder ya da kapasitesini etkiler? Değerleri, duyguları, düşünceleri, davranışları, insanlarla olan ilişkileri, destek, yani gittiği, yakın bulduğu çevreler, bu tür faktörleri düşündüğün zaman
Hı hı.
Bunların başında öz yeterliliği koyarım aslında. Kişinin kendini, yeteneklerini, kapasitesini bilmesi ve tanıması.
Hı hı.
Dolayısıyla buna uygun ortamı, buna uygun mücadelesini seçmesi önemli. Diğer bir noktada duygu okuryazarlığı. Yani hislerini tanıması, öfkesini, kızgınlığını, kırgınlığını, mutluluğunu, korkusunu, kaygısını, yani bir şey davrandığı zaman, geri çekildiği zaman bir şey yapmaktan orada kendini tanıyıp ya ben şu an kaygılandım deyip bunun adını koyup buradan tekrar kaldığı yerden bu kaygısını yenerek devam edebilmesi.
Korkusunu. Hı hı. Hı hı.
Tabii bize bu kaygıyı, korkuyu hissettiren şeyler neler? Bir noktada şeye geliyoruz. Yanlış inançlarımız, olumsuz inançlarımız kendimizle ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Mesela olumsuz inançlarını zaman içerisinde üzerine çalışarak değiştirmesi. Ben başarısızım, ben yapamam. Benim elimden hiçbir iş gelmez zaten.
Hı hı.
Aslında birçok insanın böyle iç sesinde bu olumsuz düşünce kalıpları devamlı konuşur.
Hımm. Evet.
Ee, sonra sosyal çevreyle olan bağlar ve ilişkiler.
Hımm.
Yani bu en önemli faktörlerden biri.
Hımm.
Hani sosyal çevrenizde ilişkilerinizi kurduğunuz zaman bu bağları devam ettirirken bir sürü güç de kazanıyorsunuz aslında. Sosyal çevrede var olabilmek de bir mücadele. E bu mücadeleleri vermek adım adım hani sizi o yeterlilik kısmına getiren noktada oluyor. Diğeri bence problem çözme ve uyum sağlayabilme kapasitesi.
Hı hı.
Yani değişen koşullara uyum sağlamak bence en önemli kriterlerden biri bir de bu noktada.
Hı hı.
Çünkü özellikle Türkiye'de saat <laughs> bir saat içerisinde bütün koşullar değişmiş olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hani değişen koşullara göre kendi planınızı, kendi işte programınızı, yapacağınız işleri tekrar planlayabilmek. Bunlar da önemli diye düşünüyorum. Başka varsa sizin ekleyeceğiniz, benim atladığım vardır mutlaka bir sürü.
<chuckles> Eee, kahramanların, bir insanın kahramanlarının olması da bence onun mücadele gücünü inşa eden şeylerden biri.
Evet.
Yani kendi koşullarından, kendi karşılaştığı zorluklardan geçerek onun hayalini gerçekleştirmiş insanların biyografilerini veya detaylarını bildikleri zaman o zorlu zamanlarda kendisine bir dirayet, metanet, sağlamlık kazandıran, e, o da bu yollardan geçti.
Hı hı.
Demek ki bu yollar geçilmez değil. Yani şu anda insanlar orada geçemiyor.
Hı hı. Dayanak bulmak gibi kendine.
Evet, yani bunun da önemli bir, yani buna zihinsel arşiv kayıtları diyelim. Yani ben onu görüyorum. Bir insanın zihinsel arşivinde bugüne kadar okudukları kitaplar, sohbetlerden, arkadaş sohbetlerinden duydukları, filmlerden izledikleri, okuduğu gazete haberlerinde kalanlar, bak bütün bunlar zihinsel arşiv kayıtlarında depolanıyor. Ve senin mücadele gücünü de, e, dayan, zayıflık kapasiteni de bunlar inşa ediyorlar. Bunlar sadece kültür seviyeni inşa etmiyor. Herkes bunu şey zannediyor, böyle kültür seviyemizi, entelektüel birikimimizi inşa ediyor.
Hı hı.
Hayır, bu senin karakterini de inşa ediyor.
Yani anlatı kimliği diye bir şey var bugün sosyal psikolojide de ve edebiyatta da kullanılan. Anlatı kimliği, yani kendini hayatla, yaşadıklarıyla ilgili sık sık anlattıkların neler? Yenilgilerini, başarısızlıklarını, kaybettiklerini, başına gelen talihsiz olayları sürekli sürekli kendine anlatıyorsan iç konuşmanda, sürekli sürekli çevrendekilere anlatıyorsan, bak bu da çok önemli. En yakın arkadaşlarına sürekli dert olimpiyatları yapıp dertleşme şampiyonası yapıyorsan <laughs> kendini etiketliyorsun.
Hı hı.
Ben bela mimarının seçtiği arsayım, hani bütün bela paratoneriyim.
Hepsi benim üstüme. <chuckles>
Her şey benim üstüme geliyor. Kendince orada yapamadıklarını talihsizlik üzerinden aklamaya çalışıyor ama etiketliyor başka insanların beyninde. Yani başka insanların zihnindeki imaj hep böyle başarısızlıklar, hatalar, eksikliklerle şekillenince e, ha, aklına süper bir girişimcilik projesi geldiği zaman sana mı gelecek o iş?
Hı hı.
Hayır. Çünkü senin insanların zihnindeki imajın, algın, e, stereotipin e, olumsuz, başarıyla ilgili değil.
Hı hı.
Dolayısıyla mücadeleci insanlar ise hani bir gün bir kahramana ihtiyaç olduğu zaman aa bunu bu yapar. Bak o zaman başarı projeleri, ortaklık teklifleri sana gelecek.
Hı hı.
Çünkü senin algın, imajın, hani imaj şöyle tarif ediliyor.
Hı hı.
Odada sen yokken arkanda ne konuşuyorlar?
Hı hı.
Yani senin ağzından çıkan imajın değildir. Sen yokken seninle ilgili ne dedikleri.
Hı hı.
Eğer bir istiklal madalyası gibi rağmen hikayelerini, hayat boyunca nelere rağmen neleri başardın? Küçük, orta boy, büyük boy olabilir rağmenler. Napolyon gibi dünyayı fethetmemiş olabilirsin ama olsun.
Hı hı.
Yani kendi hayatında nelere rağmen neler yaptın? Üniversite hazırlıkta on dokuz Mayıs törenlerinde bir görev verdiler. Kimse inanmıyordu, sen yaptın diyelim. yirmi üç Nisan'da şiir okudun.
Hı hı.
Hayat, ayrılıkların, aşkların, özel hayatından da rağmen aşkları da olabilir. Bütün bu hikayeleri topla ve kendine hatırlat.
Hı hı.
Bunun akademik araştırmalarla da doğrulanıyor. Yani öz anlatı, kendine neyi çok çok anlattığın, tekrar tekrar anlattığın, aynı zamanda başkalarına nasıl anlattığın, iç kimliğini ve dış kimliğini inşa eder.
Hı hı.
İçeride kimlik inşa etmekle de kalmaz. Kişiliğini bile kaydırabilir yani. Böyle hani mizacını kaydırmaz ama hani karakterini kaydırabilir.
Hı hı.
Çünkü insan kendi anlattığı şeye dönüşür.
Hı hı.
Tekrar tekrar anlattığı şeye dönüşür. O nedenle rağmen hikayelerini herkes kendi kendine üzerine düşerek, kişisel arkeolojik kazı yaparak, <laughs> anılarında arkeolojik kazılar yaparak bunları açığa çıkartmalı.
Hı hı.
Onlar kişisel bir sermaye, psikolojik dayanıklılık sermayesi bunlar. Onları kendine tekrar tekrar hatırlatmalı, yazmalı. Gerekirse hani başlıklarıyla böyle e, bir yerde e, zor durumlarda e, bakılacak, hani <laughs> psikolojik dayanıklılık için bakılacak şeyler olarak onları da tutmalı diye düşünüyorum.
Önüne masasına koymalı.
Aklıma gelenler bunlar.
Doğru. Şimdi zihinsel arşiv deyince benim zihinsel arşivi en geniş tanıdığım insan sizsiniz. Muazzam bir arşiv var içeride.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Normalde her sohbetimizde böyle acayip bilgiler, örnekler, araştırmalar geliyor sizden.
Sağ ol. Evet.
Şimdi psikolojik sağlamlığı konuşurken biyografilerden de bahsetmişken psikolojik sağlamlık örneği olan biyografiler.
Hmm, evet. Hmm.
Kimlerde var? Hangisini örnek verirsiniz bize?
Yani farklı farklı e, alanlar, e, hani psikolojik sağlamlığın, daha doğrusu dayanıklılığın bölümlerini düşünecek olursak birkaç başlık düşünebiliriz.
Hı hı. Dayanıklılık.
Bir, psikolojik dayanıklılık.
Hı hı.
İki, entelektüel dayanıklılık. Hiç kimse sana inanmazken bir girişimcisin veya bir büyük bir fikir ortaya attın. Darwin'sin yani. Evrim teorisini ortaya attın. Kimse sana inanmıyor. Hani iki üç kişi inanıyorsa hani çoğunluk inanmıyor yani. Ee, bu da bir entelektüel dayanıklılık testi değil mi?
Hı hı.
Hani öbür işte hani Sokrates'i şeyi falan düşünecek olursak, e, Galileo'nun başına gelenlere, yani bu tür e, insanların başına gelen, gelenleri düşünürsek, bir düşünce, inanç, fikir ortaya attığında insanlar sana inanmadığında onun arkasında durup o yolu izlemen gerektiğini izleyebilecek misin?
Dünyanın yuvarlak olduğunu savunmak. Hı hı.
Bu entelektüel dayanıklılık. İlki psikolojik dayanıklılık. Zaten yeterince konuştuk onu.
Hı hı.
Bu da entelektüel dayanıklılık. Fiziksel dayanıklılık diye bir şey de var. Yani bedensel direnç. Ee, işte savaşta yani entelektüel dayanıklılıktan çok duygusal dayanıklılık ve biyolojik dayanıklılık sonucu belirler.
Şey, Viktor Frankl'ın anlam arama, toplama kampından çıkan hikayesi.
Evet, evet. Yani evet. Mesela ikisini optimize etmiş.
Hem psikolojik hem fiziksel dayanıklılığın bir örneği aslında.
Evet, evet. Yani psikolojik, fiziksel dayanıklılığın en tipik göstergelerinden biri bağışıklık sistemidir. Bildiğimiz bağışıklık sistemi. Ben insanın dayanıklılığını yönetirken fizyolojik, e, biyolojik, bedensel e, dayanıklılık araçlarına da dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani o B on iki vitaminini alıyor musun? Almazsan beynin sislenecek. Yani yeterince B on ikinin eksikse, D vitaminin eksikse aynı şekilde D K üç, hani o da gene hani enerjiyle ilgili besinler Google'da arayıp bulabilirler.
Hı hı.
Enerji veren yiyeceklerden yeterince alıyor musun? Hidrasyon, su, hani yirmi beş kiloya yaklaşık bir litre gelecek diye öneriyorlar. İşte yetmiş beş kiloysan günde üç litre içmen gerekiyorsa o suyu içmezsen bak bu da senin enerji seviyeni düşük hale getirecek.
Hiçbirini yapmadığımı fark ettim şu anda.
Ya ya bak işte bu şuradan dolayı bak.
<chuckles> Hiçbiri. Sıfır.
Burada sorun ne biliyor musun? Ee, uzmanlaşma körlüğü.
Hı hı.
O e, Maslow'un meşhur bir lafı var. Elinde çekiç olan her şeyi çivi olarak görür.
Her şeyi çivi olarak görür.
Biz bunları genelde bu lafı otoriter liderlerle ilgili düşünürüz. Hani elinde sadece sopayla iş çözme vardır. Dolayısıyla her şeyi sopalamaya, herkes sopalamaya çalışır.
Hı hı.
Hani sopayla değil de tornavidayla çözmesi gerekeni de öyle yapar. Kalemle çözmesini de öyle yapar. Biz orada düşünürüz. Oysa ki bu laf aynı zamanda uzmanlaşmanın getirdiği körleşmeyi de ifade ediyor. Çünkü psikolojik araçlarla enerji kazanma üzerine, <laughs> direnç kazanma üzerine odaklanınca biyolojik araçları ihmal ediyoruz.
Hı hı. Doğru.
Ben de bunu kırkımdan sonra öğrendim. Gerçekten ben de acayip.
Az daha vaktim var.
Yani ben de bu tür şeylerin şu anda ama çok önem veriyorum ve gerçekten bunun ne kadar önemli olduğunu, yani bedensel olarak o suyu hiç ihmal etmeyeceksin.
<chuckles>
yedi bin adım yürüyeceksin mesela fiziksel. Atatürk falan bunu çok iyi söylemiş. Aslında antik Yunan'dan beri söylenen söz. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Vücutta bulunur. Çok doğru.
Yani dirençli kafa, zinde kafa, sağlam kafa Yılmaz bir zihniyet aynı zamanda bedensel olarak da böyle. Yani bedenin çökmüş, dağılmış, gitmiş ve zihnin böyle ultra. Böyle bir şey yok. Yani bedenle zihin bilim kitaplarında ayrılıyor.
Hı hı.
Gerçekte bunlar iç içe geçmiş halde çalışıyor. Öyle bir hani Arap ülkeleri gibi. Bakarsan hani hepsi ayrı ayrı ülkeler ama hepsi Arapça ve aynı dine, aynı ırka ait. Hani aynı dil, din, ırkta dönüyorlar. Biz anlamak için vücudumuzu bölüyoruz. Ruh, beden, sinir bilmem ne hani. Ama gerçekte bunlar hepsi mutlak etkileşimde çalışıyorlar. Dolayısıyla psikolojik araçları çok iyi bilip onu kullanan insanların fizyolojik araçları da iyi bilip kullanmalarını öneriyorum. Birisi derse ki bana ataletim var hocam, ertelemem çok yaygın, işte direnç, sürekli kendimi yorgun hissediyorum, böyle daha dirençli, daha böyle şey olmak istiyorum, ne yapmam lazım? Ben diyorum ki gidin yani sağlık ocağına ve bir kan testi yaptırın. Yani demir eksikliğim var, B on iki eksikliğim var, D C vitaminin eksik, şuyun, hani hidrasyonda eksiklik var. Senin halsiz, yorgun, yılgın olmanın nedeni şunlar bunlar da önce hiyerarşide önce fiziksel sorunları çözeceksin.
Fiziksel ihtiyaçların.
Sonra psikolojik, entelektüel, çevresel sorunları çözeceksin. O zaman dayanıklılık e, tekrar böyle çerçeveye gelecek olursak. İkincisi entelektüel dedik. Üçüncüsü fiziksel dayanıklılık. Dördüncüsü sosyal e, dayanıklılık. O da çevreyle ilişkilerin nasıl? Seni destekleyen, koruyan, hani tırnak ifadeyle o meşhur pedagog deyişiyle seni koşulsuz seven <laughs> pedagogların öyle dediği bir destekleyici çevre.
Destek mekanizman var mı?
O da sosyal bir koruma sağlayan, kuş yuvası gibi yani seni etrafını koruyan e, güvenilir çevrenin verdiği bir rahatlık hissi.
Hı hı.
İnsan doğasında bir kabilecilik var yani, yakın çevre.
Sırf bunun için bir terapi ekolü var. Yakın ilişkiler terapisi diye.
He, evet.
Yani tamamen kişinin yakın ilişkileri, birincil çevresi, bunlarla nasıl iletişim kurabilir ve kendine destek bulabilir üzerine yoğunlaşıyor.
Evet. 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 Son olarak belki e, ekonomik dayanıklılık e, diyebileceğimiz bir şey. Yani kişinin finansal durumunun da e, ne kadar hani dışsal şoklara karşı e, sağlam, bunlar öngörülmüş mü? Yani kredi kartının limiti kadar yaşayan, hiçbir birikim yapmamış olan kişi kendini dışsal şoklara e, savunmasız hale getirmiş oluyor. Yani en az altı ay hiç para kazanmazsan da gidecek kadar, evet, evet.
Risk de alamaz hale geliyor tabii ki bir girişim için.
En az altı ay hiç para kazanmadan gidecek kadar bu birinci e, koruma çemberi.
Hı hı.
Yani ağaçtan düştüğün zaman altta bir itfaiye minderi olduğunu düşün. Bir yıl hiç çalışmadan gidecek kadar birikimi olmak çok daha iyi, optimum.
Hı hı.
Böylece iş değiştirmen gerektiği zaman hemen yarın iş bulmak zorunda kalmayacaksın.
Hı hı.
İdealindeki işi daha e, seçebilmek için zaman kazanma e, imkanı bulacaksın. beş yıl, on yıl gidecek kadar gelir elde etmiş bir beyaz yakalıysan artık girişimci de olabilirsin. Ayrılıp kendi işini kurabilirsin. Çünkü o işte hani öyle bir seviyeye gelmişsen zaten o işi çok iyi yapıyorsun demektir. Dolayısıyla da böyle bir finansal sağlamlık, finansal güven, bu da önemli. Sonuçta sokakta yaşıyorsan ben Yılmaz bir e, askerim, hani Büyük İskender'im desen de sokakta kalıyorsan bunun bir anlamı yok yani.
Tabii.
Yani bir evin olması lazım. Onun da kirası, şusu busu bir yaşam giderleri var. Ekonomik sağlamlığın da önemli olduğunu düşünüyorum.
Önemli.
Aklına gelen başka bir boyut varsa?
Ama o ekonomik sağlamlık deyince şimdi aslında onun da bir limiti olması gerekiyor. Bir kere sizinle şeyi konuşmuştuk. Bolluk paradoksu.
Hmm.
Bu sefer ekonomik koşullar çok fazla olduğunda da kişiler yine o sağlamlığı ve mücadeleyi gösteremiyor.
He, evet. Aa, evet.
Çünkü bolluk paradoksunda yaşıyor.
Evet.
Belki siz tekrar anlatırsınız bolluk paradoksunu şöyle kısa bir bize.
Ya evet. Evet. Evet, evet. Şöyle bir ikilem var.
Hı hı.
Hani o zorluk optimizasyonu vardı ya. Bunun gibi hiç imkan yoksa da aşırı imkan varsa da insan daha azimsiz oluyor.
Hı hı.
Yani kişinin amaçlarıyla imkanları optimum düzeydeyse burada bir sorun yok. Ama e, aşırı bolluk azmi zayıflatıyor. At arabasıyla tavşan avlanmaz diye atasözü var. Eldiven giymiş kedi fare tutamaz diye gene Benjamin Franklin'in söylediği bir söz var. Ama hiçbir imkan yoksa da hani Afrika'nın bir köyünde doğmuşsun işte hani e, suya bile ulaşamıyorsun, elektrik yok. Böyle bir durumdan da başarılı olman çok zor. Direnç geliştirmen çok zor.
Hı hı.
Çünkü o kıtlık senin enerjini tüketeceği için. E, optimum.
Sadece hayatta kalmaya odaklanıyorsun onda da.
Evet. Evet, optimum. Fazla imkan da kıt imkan da başarı dostu değildir. O zaman son olarak toparlayacak olursak e, <clears throat> ne yapalım?
Biraz antik Yunan'dan günümüze gelelim.
Evet, ne yapalım?
<chuckles>
Bu büyük şehrin içerisinde yaşayan e, insanlar olarak dünyada değişik belirsizlikler var. Politik, ekonomik, sosyolojik değişimler var.
Hı hı.
Teknoloji, yapay zeka ile ilgili her gün böyle değişik şeyler oluyor. Bir yandan ilişkiler e, istikrarsız. Aşk, aşk ilişkileri, aile ilişkilerine baktığın zaman yani e, ondan sonra iş ilişkileri gene aynı şekilde taşlar yerinden oynamış durumda.
Hı hı.
Patronlar çalışanlardan memnun değil. E, çalışanlar patronlardan.
Türbülans çağı işte. Türbülans çağında yaşıyoruz.
Evet, yani bu kadar belirsizliklerin olduğu bir şeyde sarsılmaz bir iç dünya.
Hı hı.
Hani böyle süspansiyon sistemleri vardır ya arabaların, böyle yola karşı, yani dış şartlara karşı içinde eşyaları taşırken kırmamak için süspansiyon sistemleri vardır, dengeleme sistemleri.
Hı hı.
Biz bunu nasıl yapacağız? Haydi bakalım. Topu senin üstüne atıyorum.
Ama en zor soru da benim üstüme attınız yani.
<laughs> Ya ya.
<chuckles> Şimdi nasıl yapacağız?
<laughs>
Yani gene aslında ilk temel noktaya geliyoruz. Yani hani uyumlanma kapasitemizi Burada en sıkı tutmamız gereken nokta uyumlanma kapasitesi. Çünkü anlık değişimlerin yaşandığı bir dünyadayız artık. Eskiden de değişim vardı evet ama sanki bu kadar hızlı değildi yani. Şimdi yapay zeka hayatımıza girdi. Yapay zeka ile birlikte bir sürü araç girdi. Hani muazzam bir değişim var. Yani hepimizin hem psikolojik sistemi değişiyor hem yaşam koşulları değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunlara adapte olabilme, yani uyum sağlama kapasitemizin aslında yüksek olması gerekiyor. Bununla ilgili de benim hani geçen senenin kelimesi mesela beyin çürümesiydi.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü artık bu öğrenme becerilerimizi çok fazla kullanmadığımız için çok her şeyin hazır olduğu, önümüze böyle bir tıkla iki tıkla ulaşabildiğimiz bir noktada aslında düşünme becerilerimizi kaybetmeye başlıyoruz. Yani vurgu yaptığı nokta buydu.
Hı hı.
Geçen de bir araştırma okudum. McKinsey'nin araştırması. iki bin otuz yılında en önemli beceri ne olacak üzerine yapılmış bu araştırma. Çünkü artık becerilerin de tanımları değişiyor.
Hı hı.
Yani yeteneklerin de tanımları değişiyor. Öğrenme çevikliği üzerinde durduğu kavram.
Hı hı.
Yani herhalde bence değişen koşullara uyum sağlamak için bu kavramı da düşündüğüm zaman öğrenme çevikliğimizi korumamız gerekiyor. Öğrenebilme becerimizi.
Hımm.
Yani değişen koşulları öğrenebilme, buna uyum sağlayabilmeyi öğrenme.
Hı hı.
Buradan yıkılarak, hasar alarak ama toparlanarak çıkmayı öğrenme.
Hı hı. Hı hı.
Yani herhalde öğrenme becerimizi bunu geliştirerek yeni düzene adapte olabiliriz diye düşünüyorum.
Hımm.
Sizin fikriniz nedir?
Evet. Ben bir şu metaforu sevdim bu konuyla ilgili. Bana ait değil. Böyle, eee, şeyde Amerika'da da kullanıyorlardı. Bir boks maçı gibi. Hani hayat tabii ki boks maçı değil. Bazen güreşe de dönüşebiliyor ama hani boks maçı olduğunu düşünelim bir an için. Bir boks maçında kazanmak için Muhammed Ali gibi hani üç şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Bir, yumruk geldiği zaman yüzünüze gelmemesi için sağa sola bir hareket esnekliği göstermeniz lazım.
Hı hı.
İşte çeviklik ve esneklik denilen şey bu. Yani yumruğa denk gelmemek için bu işte kelebek gibi uçarım.
Hı hı. Hızlı hareket etmek.
Hani, e, Muhammed Ali'nin o taktiğini izlemek. Dans hareketlerini piste getirmiş, boks ringine getirmiş bir insan. Dolayısıyla da bir, esnekliğini korumak. Yani öyle sabit zihinli olmamak, ezberlerinin bozulmasına hazır ve razı olmak ama ezbersiz de yaşamamak. Yeni bir ezber kurmak, sonra yeniden bozulacak, yeniden ezber kuracaksın.
Hı hı.
Yani bunu böyle deniz anasının açılıp kapanması gibi böyle yüzerken sabit bir ezberle yedide yetmişinde aynı gidemeyeceksin artık. Öyle olursa kaybedersin, dinozorlaşırsın. Bir bu entelektüel çeviklik, e, zihinsel esneklik e, ve operasyonel çeviklik. Bu, bu, bu işin yumruk yememe kısmı. İki, ne, ne kadar sağa sola savrulsan da, hareketler yapsan da bir tane yumruk denk gelecek. Bu denk gelmese bu denk gelecek. O zaman sağlamlık, metanet, dayanıklılık, ağlamamak, hani hemen orada böyle çok e, nasıl söyleyeyim? Yani biraz ayrımcılık gibi olacak. Psikolog lafın karşısında böyle şeyler söylememek lazım ama hani Yani biraz da böyle yani dayak yedin diye hani o kadar da böyle çıt kırıldım da olmamak yani. Tamam canım yandı, dayağı yedim, canı yandı.
Hı hı.
Ama olsun hani bir şekilde böyle biraz şey, biraz maskülen erkek konuşması gibi oldu ama biraz böyle bir <laughs> evet evet.
Yapmayalım. Toplumsal cinsiyete girmeden. <chuckles>
Yani böyle bir e, bu arada bundan çok daha hani bu cinsiyet bağlamında asla söylemiyorum.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Kesinlikle e, sağlamlık olarak ruhsal, fiziksel, psikolojik bir şekilde sevdiğin biri seni terk ettiğinde de bir yumruk yiyorsun.
Şaka yapıyorum burada. Hı hı.
Yani bu illa şey değil, işten kovulabilirsin, e, e, işletmen batabilir, e, aşkta terk edilebilirsin, çocuğun seni sevmeyebilir falan.
Hı hı. Her alanda var, hayatın her alanında.
Bin tane hayatta yumruk yiyebilirsin. Bu yumruklar karşısında gerçekten sağlam olmaya karar vermek. Yani sağlam olmanın bir yolu da sağlam olmaya karar vermek.
Hı hı.
E, çünkü kimlik güç inşa eder. Yani kimliğin bir gücü var. Bir sürü araştırmada bu kendini gösteriyor. İster başarı olsun, ister mutluluk olsun, ister neşe olsun, ister dayanıklılık olsun. Bir insan bir şeyi kimlik olarak benimsemişse, ben rağmenci biriyim, ben dayanıklı biriyim, ben mücadeleci biriyim, ben yenilmem, yılmam diye kendine dönük kimlik ve ototelkini, öz söylemi bu yöndeyse bu kişiler sırf böyle düşündükleri için bak bir güç kapasitesi inşa ediyorlar. Belki yüzde otuzdur bunun oranı, belki kırktır ama kesinlikle kimlik bir inşa eder. Bir dayanıklılık kapasitesi getirir. O halde ikincisi, yani canım yanabilir ama ben e, bundan dolayı e, ağlayıp oyundan çıkıp üzerime yorganı çekmeyeceğim diye bir kararlılık kararı.
Hı hı.
Yani sağlam duruş kararı vermek. Üçüncüsü, o yumruğu da yedin, yere düştün. Bu sefer de toparlanabilme becerisi. Yerden tekrar kalkabilme becerisi. Yere düşebilirsin, kalkabilirsin. O halde bir, yumruk yeme. Burası esneklik, çeviklik kısmı. İki, yumruk yediğin zaman sağlamlık, metanet, e, dayanıklılık e, devreye girecek.
Hı hı.
Bir, işte hani vatansever bir asker gibi yani. E, ondan sonra üçüncüsü, oldu ki yere de yıkıldın. Ama işte yıkılmadım ayaktayım <laughs> deyip orada hacı yatmaz gibi yerde gerekirse dinlen, yerde gerekirse e, zaman kazanacağın bir şey varsa yap.
<chuckles> Tekrar kalkmak, küllerinden doğmak. Hı hı.
Ama burada da toparlanabilip tekrar e, o fabrika ayarına dönüp tekrar kendini başlangıç ayarlarına geri getirebilmek. Yani bu üç katmanlı bir metafor üzerinden düşünebilirler. Bu konuda son bir ayrımda şöyle bir şey e, önemli. Akıllı azimli, akılsız azim diye bir şey de var. Bazı insanlar azim fetişizmine kapılıyor, akılsızca bir azim yapıyor.
Doğru.
Şimdi senin azimli olman, defalarca denemen, akıllı olmaktan seni muaf yapmıyor. Yani akıllıca mücadele etmek. Şimdi akıllı ama azimsiz insanlar var, zeki ama tembeller.
Hı hı.
Bir de azimli ama akılsızca mücadele edenler var.
Ama patinaj çekmek gibi değil mi aslında?
Evet.
Yani devamlı patinaj çekiyor.
Evet.
Halbuki önüne bir taş koymayı akıl etse tekerleği oradan kurtaracak ve devam edecek yoluna.
Gibi. Gibi. Tam öyle.
Bunları ben kafamda şöyle ayırıyorum. Bir proaktif azim var. Proaktif mücadele var. Pro- proaktif e, hareketler. Bir de reaktif. Şimdi reaktif azimliler birine kızarak, işte e, ev sahibine kızıp mülk sahibi olan insanlar mesela. Ya mülk sahibi olma kapasiten varsa niye ev sahibine kızmayı bekliyorsun?
Kötü kiracı ev sahibi yapar mı diyorlardı.
Evet, o, o sözdeki gibi yani.
Evet. Hı hı.
Bu reaktiflerle ilgili güzel sözler var. Cenab-ı Şahabettin demişti ki inat iradenin eşekliğidir. Yani inat da irade gücü de aynı yerden beslenir ama biri reaktiftir. Çünkü inat ettiğin zaman karşı tarafa inat bir şey yaptığın için aslında sen özgür değilsin. Ne yapacağını sen seçmedin. Ona karşı bir şey yapıyorsun. Dolayısıyla reaktif inat e, çok e, sık gördüğüm bir şey. Bir şeyi kendi istediği zaman, hedef koyduğu zaman proaktif bir şekilde irade oluşturamıyor. Ama başkası yapamazsın dedi diye inat ediyor ve onu yapmaya çalışıyor. Yani illa başkasının demesi mi gerekiyor? Niye bu kadar tepkisellikten besleniyorsun? Niye bu kadar reaktiflikten?
Ama o kanıtlama çabasıyla biraz.
Ve, ve Türkiye'de reaktif, tepkisel olan proaktiften daha fazla, biliyor musun? Bak, eğitimli kentli kesimde proaktif daha fazladır. Ama genele bak.
Hı hı.
Bunu defalarca ölçtüm değiş değişik insanlarda. Sıfırdan zirveye gelmiş insana sor. Yani T E D konuşmalarına bak. Bana da yapamazsın demişlerdi diye.
Hı hı.
Neredeyse standart bir cümle bulacaksın. Bak o da reaktif. Yani hep bir bana da yapamazsın demişler. Niye bunu kullanıyorlar? Çünkü bu tutuyor. Ve bu anlamda reaktif, e, proaktif değil de reaktif e, azim arayışı da çok fazla ama bu biraz da tehlikeli. Niye reaktif azim? Tepkisel azim çalışıyor? Çünkü gururu tetikliyor.
Hı hı.
Yani gurur rezervi, motivasyon rezervinden daha fazla bizim gibi ülkelerde. Hintlilerde falan da böyledir. Yani Meksikalılarda da böyledir. Gururu bir başarı enerjisine çevirmenin yolu onları böyle aşağılamak veya şey yapmak, kışkırtmaktır. Bak motive etsen yapmaz. Çünkü inanması gerekir, mücadele etmesi gerekir, irade gücü kullanması gerekir. Ama kışkırt, tersine provoke et. Yani yapamazsın de yapar.
Dıştan gelen bir etkiyle.
Yani orada da bir azim var, orada da bir direnç var ama reaktif bir direnç.
Hı hı. Evet. Doğru. O azmi ve direnci gösteriyor ama farklı nedenlere bağlı olarak. Bugün bayağı bir konuştuk psikolojik sağlamlıkla ilgili, buna ait kavramlarla ilgili, özellikle son kapanışta dirençle ilgili konuştuk.
Evet. Evet, evet.
Bunun üstünde var mı başka ekleme yapacağınız bir şey, yoksa burada bırakıp yeni bir programda başka bir konu başlığıyla devam edelim mi?
Evet, e, kamu spotu olarak o zaman şöyle bir şey diyebiliriz belki.
Hı hı.
E, kendi mücadelenizi düşüren değil, yükselten olun. Enerjinizi düşüren değil, yükselten olun. Psikolojik olarak, ekonomik olarak, entelektüel olarak, bedensel olarak bu tür direnç alanlarınızı, güç alanlarınızı besleyin.
Hı hı.
Ve aynı zamanda bu içsel olarak bunu yaptıktan sonra dış dünyayı da enerji düşüren değil, enerji yükselten, insanların mücadele gücünü tüketen değil, mücadele gücünü yükselten e, insanlar olun. Bu da böyle bir kamu spotu moduna girdim.
Çok, <laughs> çok güzel bir kapanış mesajı oldu.
Böyle bir bağlayayım dedim bir sosyal sorumluluk olarak.
Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümde Görüşmek üzere.
O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Şey diyebilir miyim? Çok isterim. Kanalımıza abone olabilirsiniz.
Ha, evet. O zaman hadi bunu bunu da söyleyelim. <laughs> Evet. Benim bu süreç içerisinde dememeyi başardı, başaracağım, direneceğim şey şu. Kanalımıza abone olun demeyeceğim. Bu konuda bir direncim var.
Bunu, bunu ben söyleyebilirim.
Evet, bunu sen söyle.
Yıllardır bu anı bekliyorum.
Bu anı mı bekliyordun? Evet, bak ne güzel.
<laughs> Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.